Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün dünyevi hırslar ve kanaatkar olmak hakkında konuşacağız inşallah. Kısa bir sohbetimiz var. Kanaatkar olmak, Allahu Teala'nın verdikleriyle yetinmek, insana dünya hayatında rahat veren, huzur veren, mutluluk veren, bütün sıkıntı ve streslerini alıp götüren çok güzel bir huydur. Bunun tam tersi hırs ve açgözlülük insanı dünyada huzursuz ettiği gibi onu haksızlığa, hatta zulme götüreceği için ahirette de perişan eder. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri incelendiği zaman üç nokta var ki çok dikkatimizi çekiyor, bunlardan kaçınmamız gerekir. Kur'an'ın genel ifadesi de bu. Dolayısıyla İslam ahlakçıları da buna dikkat çekerler. Bu üç kötü huy bütün haramların kendilerinden fışkırdığı ana kaynaklardır. Bunlardan birisi dünya sevgisi, birisi insanın şeriata değil de nefsinin keyfine, arzusuna, hevasına uyması, birisi de başkaları için, gösteriş için yaşaması. Değerli kardeşlerim, dünya sevgisi elbette ki bütün kötülüklerin başıdır ve insan nefsini sevdiği için onun zevklerini, arzularını, şehvetlerini, tabi bunu da dünya ve içindekilerle tatmin edecek, böyle birbirlerine destek vermesi onları daha da güçlendirir. İnsan kendisini çok sevmesine rağmen yine nefsini sevdiği için insanlar tarafından sevilmek, beğenilmek, hoşlanılmak arzu eder. Bu yüzden dünyayı bile harcayabilir. Bin bir uğraşla çalışıp didinip kazandığı mallarını sırf bir iktidarı ele geçirmek için, şan ve şöhret sahibi olabilmek için, başkalarının gözüne girebilmek için harcayabilir. Ahlakçılar buna rü'yetul gayr diyorlar ki, işte insanın riyakarlık başta olmak üzere insanların gözüne girmek, insanlar tarafından sevilmek, insanları buyruk sahibi olmak, bir makam, bir iktidar, bir koltuk sahibi olmak ve böylece herkesin bildiği, tanıdığı, sevdiği ve korktuğu bir insan olmak arzusu. Dikkat edersek değerli kardeşlerim, bunlar birbirlerini besleyen kötü huylardır. O yüzden nefsimizi eğiterek terbiye etmek en büyük cihat. Nefisle cihat en büyük cihat. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şimdi küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz sözünü bazıları hakkıyla takdir edemiyor ve itiraz ediyorlar.
Dünya sevgisi ve başkalarına karşı güzel görünmek gibi arzular dünya nimetleriyle bir araya geldiği zaman hakikaten insanı raydan çıkarabilir. Değerli kardeşlerim, insanın tövbe etmesini gerektiren suçları, günahları, kabahatları, hataları, herkesin günah diye bildiği bazı aşırı veya Cenab-ı Allah'a karşı saygısızca işlenmiş olan isyanlar değildir. Daha doğrusu bunlardan ibaret değildir. Yerine göre alçak bir kısım huylar, tabiatlar vardır. Açgözlülük mesela, hırs mesela, kanaatsizlik mesela, gözün doymaması mesela, hakkına razı olmaması ve başkalarının haklarına tecavüz etme arzuları mesela. Bunlar da kalpte yerleşmiş çok çirkin huylardandır. Hadis-i şerif bunlardan dolayı Allah Celle Celaluhu'ya tevbe etmemizin gerektiğini beyan buyuruyor. Evet, kalbin amelleri, organların amelleri diye amellerimizi iki tasnife tabi tutarsak, kalbin amelleri, kalbin ibadeti, kalbin iyilikleri, kalbin kötülükleri, kalbin günahları var. Bir de dış görünüş azaların iyilikleri, salih amelleri, güzel ahlakları veya çirkince yapmış olduğu hataları, günahları, kusurları, isyanları var. Değerli kardeşlerim, kalbin amelleri, vücudun, organların amellerinden her zaman için daha etkin, daha kıymetli, daha ağır basan, daha dikkat edilmesi lazım gelen hususlardandır. Dolayısıyla kalbi temiz tutmak, kalbi saflaştırmak, hüsnül hulk çok önemli bir şey. La yenfa'u malun ve la benun illa men atallaha bi kalbin selim. Ahirette insana ne mallar fayda verir, ne evlatlar. Ancak selim, arı, duru, temiz bir kalple Cenab-ı Allah'a gitmek insana fayda verir. Onun için kalp eğitimi, kalp terbiyesi, kalbe güzel ahlakı yerleştirmek fevkalade önemlidir. Kalbi bir kısım kötü huylardan temizlemek çok çok önemlidir. İşte açgözlülük, hırs ve kanaatsizlik bunlardan bir tanesidir. Allah Celle Celaluhu İsra Suresi 100. ayeti kerimede buyuruyor. Kul lev entum temlikune hazaine rahmete rabbi. De ki onlara, eğer siz Rabbimin hazinelerine malik olsaydınız, İzen la emsektum haşyetel infak, onu harcamaktan korkardınız, cimrilik yapardınız. Ve kânel insanu katura, İnsan hakikaten çok çok cimridir. Hakikaten ayet-i kerime ne kadar önemli bir insanın karakterine, huyuna dikkat çekiyor. Kul de ki Rabbimin rahmet hazineleri evet sizin elinizde olsaydı onu harcayıp tüketmekten korkardınız. Sıkardınız avucunuzun içinde, cimrilik yapardınız. Oysa yerlerin ve göklerin tükenmez hazinelerini Cenab-ı Allah her an mahlukatına serpiştirmiş. Allah'ın bu cömertlik huyundan nasibini alsana yok. Yerlerin ve göklerin bütün mülkü insanın elinde olsa hala da cimrilik yapar. Ne yapacak bu malı? Ölüp gidecek halbuki bunu da biliyor. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkatimizi çekiyor. İnsan diyor ihtiyarlasa bile onun iki duygusu var ki o hep genç kalır. Bunlardan birisi çok kazanma hırsı, öteki de çok yaşama arzusu. Birbirlerini tetikliyorlar tabi. İmam Buhari'nin ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu müttefakun aleyh bu hadis-i şerif hakikaten dikkatimizi çekiyor ki insan çok kazancı olsun istiyor. Arzu ettiği her şey elinde olsun istiyor. Bütün dünyayı toplamak veya yönetmek, buyruk sahibi olmak istiyor. İktidarı olsun, namı yürüsün, şan ve şöhreti olsun istiyor. Bir yandan da ölüp gitmesin, <laughs> bu saltanat baki kalsın, çok yaşasın diye diyor. Çok yaşasa ne olacak? <laughs> Rockefeller mı vardı geçenlerde vefat etti. Vefat edince gazeteler yazmıştı. Adama kaç tane ameliyat yapmışlar. Gençleştirmek için kaç tane organını değiştirmişler. 100 küsür yaşında sonunda gene de gitti. Dünyanın en zengin adamı, en güçlü adamı diyorlar. Gideceksin kardeşim. Nemrut gitti, Firavun gitti, Kisralar gitti, Kayserler gitti. Nice Beramlar gitti, nice Ahbesler gitti. Sen de gideceksin yani. Bunu bilerek hareket etmek daha doğru olmaz mı? Bir hikaye anlatmışlardı bir zaman. İşte hikaye aslı var yok değerli kardeşlerim. Biz de bunu öğrencilerimize anlattığımız zaman çok severlerdi. Ben zamandan özetleyeyim. Adamın biri bir mendil içerisinde kuyumcuya gitmiş. Bunun karşılığını tartma bana altın ver demiş. Adam da kuyumcu terazinin kefesine mendili koymuş. Oradan da bir avuç altın Birkaç gram altın koymuş. Mendili ağır basmış. Adam bakmış böyle, gitmiş biraz daha altın getirmiş. Mendili yine ağır basmış. Adam 1 kilo altını getirmiş koymuş. Mendili ağır basmış. Kafası bozmuş, külçe külçe altını getirmiş koymuş. Mendil tarafı yine ağır basıyor. Adam saçını başını yolmaya başlamış. Feryadı figanını alıyor. Oradan geçen bir ehli irfan manzarayı görünce demiş ki, sen şu dükkandaki değil, kuyumcu çarşısındaki bütün altınları getirip terazinin bu kefesine koysan, o mendilin içindeki efendim daha ağır basar, hiç kendini perişan etme demiş ve yerden bir avuç toprak alarak altınları ittirip terazinin kefesine koymuş. Bir avuç toprak öteki kefeyi havaya kaldırmış, ağır basmış. Kuyumcu çıldıracak demiştik ya, lan nedir bu diye hemen mendili açar açmaz bakmış içinde ne var diye. Ne görsün? Bir insan gözü. <laughs> Bir insan gözü. Ne diyor Peygamberimiz? Lev enne libni Adem'e vadiyen min zehab. Eğer insanoğlunun bir vadi, iki dağın arasındaki o ovalar bir vadi dolusu altını olsa, evet, ahabbe ister en yekune lehu vadiyen, iki vadi daha olsun ister. Bir yerine iki olsun ister. Böyle gözü doymaz. Velen yemle ufahu illa turab. Onun ağzını ancak bir avuç toprak kapatır, doyurur. Biz de ağız yerine göz diyelim, <laughs> onun gözünü bir avuç toprak doyurur. Kuyumcu boşa feryadı figan etmemiş. Ve yetubullah ala men tab.